Herkese merhabalar. Bugün Engelliler Günü kapsamında engellilik kavramının yalnızca görünenlerden ibaret olmadığını hatırlatmak isterim. Engellilik kimi zaman fiziksel olarak fark edilir, kimi zaman ise görünmezdir. Ancak her iki durumda da bireylerin yaşamlarında derin etkiler bırakır ve toplum olarak bu farklılıkları anlamak hepimizin ortak sorumluluğudur. Serebral palsi gibi görünür engellilikler çocukluk döneminde başlar ve yaşam boyu devam eder. Hareket, denge ve kas kontrolünde güçlükler yaratsa da uygun destek ve erişilebilir çevre koşulları sağlandığında yetişkinlikte bireyler yaşamın her alanında aktif bir şekilde var olabilmektedir. Kistik fibrozis gibi genetik hastalıklar ise çoğu kez dışarıdan fark edilemeyen fakat günlük yaşamı önemli ölçüde etkileyen kronik hastalıklardır. Böylesi görünmez engellilik türleri ancak düzenli bakım, tedavi ve toplumsal anlayışla daha yönetilebilir hale gelmektedir. İnme sonrası ortaya çıkan kalıcı etkiler ve omurilik felci de bireylerin hayatını bir anda değiştiren ciddi engellilik durumlarıdır. Ancak modern rehabilitasyon yöntemleri ve sosyal destek mekanizmaları sayesinde birçok kişi bağımsızlığını yeniden kazanmak için güçlü adımlar atabilmektedir. Bugün engelli bireyleri yalnızca karşılaştıkları engellerle değil, yetenekleri, güçlü yönleri ve topluma katkılarıyla görmemiz gerektiğini bir kez daha vurgulamak isterim. Daha kapsayıcı bir toplum, erişilebilirlikten, eşit fırsatlardan ve karşılıklı saygıdan geçer. Engellerin değil, bireylerin potansiyellerinin görünür olduğu bir gelecek için hep birlikte çalışmak dileğiyle. Sağlıklı günler dileriz.